Herkese selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Focus araçlarımı anlatacağım. Focus araçlarımda neler var, neler değişti, bunlarla ilgili bilgi ve paylaşımda bulunacağım. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Şu an mevcutta satılan Focus araçların yerine makyajlı dediğimiz versiyonlu araçlar gelecek. Neden böyle bir makyaj var, neden böyle bir değişim var? Bunun altına yatan sebep ise malumunuz G S R iki standartları. G S R iki standartlarıyla birlikte Focus araçlara belli özellikler eklendi ve tescil yapılabilecek aşamaya gelecek araçlar. Çarpışma önleme yardımcısı, hız kontrol sistemi vesaire, e, kör nokta uyarı sistemi, yaya algılama gibi özellikler eklenerek G S iki standartlarına getirilmiş oldu araçlar. Ama şu an henüz satılan mevcuttaki araçlarda bu, bu özellikler yok. Yani tescil işlemi yapmak istediğimizde yine bu araçlar, e, beklemedeyiz. Devlet tarafından onayını beklemekteyiz. Plaka ve ruhsat aşaması. Ama ay sonu ya da önümüzdeki ay gibi gelecek olan araçlarda herhangi bir bekleme söz konusu olmayacak. Bu standartlara sahip olduğu için araçlar, e, herhangi bir bekleme olmadan plaka ve ruhsat aşamalarına direkt geçebileceğiz. Şimdi Focus'larda bu makyajla birlikte belli özellikler değişmiş oldu. Bunlar şunlar. E, daha öncesinde biliyorsunuz sedan tarafında ve hatchback tarafında çok fazla paket, seçenek, e, bir sürü seçenek vardı. Aslında makyajla birlikte her şey çok daha sade, net ve anlaşılır oldu. Bu hem alacak olan siz müşterilerimiz için hem de satış yapan bizler için çok daha basit ve kolay bir anlatım ve üslup olmuş oldu. Şimdi ne sadeleşti ne değişti hayatımızda, onlarla ilgili şöyle sizlere bilgi vermek istiyorum. Öncelikle son aldığımız bilgi, verilen bilgi şu yöndeydi. Station Wagon ve Hatchback yıl sonuna kadar herhangi bir sipariş girilmedi ve gelmeyecek yönündeydi. Bu devam ediyor. Yani hatchback ve Station Wagon'da şu an soran müşterilerimize yıl sonuna kadar araç tedariğimiz yok demeye devam ediyoruz. Elimize tek seçenek kalıyor, sedan. Sedanlar da şu an yıl sonuna kadar yine yapılan planlamalar dahilinde sadece dizel otomatik olarak gelecek. Son gelen dizel otomatik araçlarımızın hepsi bir beş motor, yüz on beş beygir olarak geliyor. Şanzımanlı sekiz ileri otomatik şanzımanlı. Ee, abartmış olmayayım ama herhalde en uyumlu motor şanzıman ilişkisi de bence bir beş motor sekiz ileri e, şanzıman diyebilirim. Yakıt tüketimde oldukça iyi noktada. Hani satın alan müşterilerimizden şimdiye kadar ekstra olumsuz bir geri dönüş almadık. Bu da sevindirici tarafı. Şimdi Focus'larda şu oldu arkadaşlar. Ee, bahsettim. Sadece sedan geliyor yıl sonuna kadar. Sedanlarda da iki paket gelecek. Titanium Steel ve Titanium X. Bitti. Trend X falan bitti arkadaşlar. Titanium Steel, Titanium X. İki paket var. Titanium X bu aracın dolu versiyonu, X paketi anlamına geliyor. Type, e, Titanium Steel paketi bir alt versiyonu. Bunların arasındaki farkları da şöyle beraber incelemiş olalım. Şimdi şu ekranımı daha yakından sizlere göstermiş olayım. Şimdi ekranını da şöyle düzeltmiş olayım. Ekranında görmüş olduğunuz gibi Titanium Steel ve Titanium X sedanda, sadece sedan tarafında gelecek olan dört K yazanlar sedan olarak e, baz alın lütfen arkadaşlar. dört K'lar sedanlar, e, beş K'lar hatchback'ler, S V'ler de zaten biliyorsunuz station vagonlar. Sadece e, Titanium X ve Titanium Steel dört K'da bir beş motorla birlikte gelecek. Alt tarafa indiğimizde de yine dizel motorda e, hatchback ve station vagonda, hatchback ve station vagonda Active Steel ve Active X gelecek. Yani e, sedanda herhangi bir şekilde aktif paket olmayacak. Aynı şekilde hatchback ve station'da da herhangi bir titanium paket olmayacak. Bunun bilgisini paylaşmış olayım. Şimdi neler değişiyor? Titanium X ve Steel arasındaki farklar ne? Tekrar bahsedeyim. X paket olan bu aracın dolu paketi. Şimdi e, burada araç grup isimleri de başına yeni gelmiş oldu. Yeni Titanium, yeni Titanium Steel e, şeklinde, yeni Titanium Steel, yeni Titanium X şeklinde geçiyor. Şimdi Titanium Steel başlangıç paket dedik. E, bir önceki e, seriye eklenen on altı inç alüminyum jantlar önceden opsiyon olarak geliyordu. Artık aracın standartına gelmeye başladı. Asıl farklılıklar Titanium X tarafındaydı. E, Titanium X ile birlikte araçta en büyük farklılığı söylüyorum. Hayal, yani hayal ettiğimiz dijital yol bilgisayarı, kablosuz şarj ünitesi, anahtarsız giriş, arka kol dayama, e, diz yastıkları. Hmm, onun haricinde böyle çok büyük farkları. Bir de ambiyans L E D aydınlatma. Titanium X ile Titanium Steel'in arasındaki en büyük farklar. Hatta daha da özet geçecek olursam hayalet ekran, kablosuz şarj, anahtarsız giriş, arka kol dayama gibi böyle hani e, indirgeyebiliriz Titanium Steel ile X arasındaki farkı. Şimdi bu araçlara G S R iki ile birlikte neler geldi onu da hemen şurada alt tarafta göstermiş olayım. E, bu iki aracın da tescil işlemini yapabilmemiz için G S R ikiye uyumlu olarak gelecek ve bu araçların ikisinde de, yani iki pakette de e, Focus'larda çarpışma önleme yardımcısı, yaya ve bisiklet algılama özelliğiyle birlikte gelecek. Şerit takip sistemi, şeritte kalma yardımcısı, sürücü dikkat takip, akıllı hız sınırlandırıcı ve e-call özelliği standart olarak bu araçlarda gelecek özellikler arkadaşlar. Şimdi hazır bu kadar Focus Focus dedik. Yanımızda da bir Focus var. Onu da tanıtmış olayım size. Görmüş olduğunuz gibi bu aracımız Focus'un Titanium Steel paketi. Titanium Steel pakette şu an mevcut olan araçlarda Titanium Steel paketlerde jantlar, görmüş olduğunuz jantlar on yedi inç olarak geliyordu standartına. Artık bu jantlar değişecek. on altı inç standartına gelmiş olacak arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Titanium X pakete geçtiğimizde kapı kollarını şuralara, şuralardan anahtarsız giriş özelliği eklenmiş olacak araca. Arkaya kol dayama gelmiş olacak şu orta tarafa.
Titanium Steel pakette bu yok. Bir de en büyük farklardan diğerini de hemen şöyle hızlıca göstermiş olayım size. Görmüş olduğunuz buradaki gösterge panelimiz şu an normal e, hayalet olduğunu herhangi bir ibre görmeyeceksiniz. Direkt dijital olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Focus araçlar.